Ve ey yer sen de suyunu yut'tan ne anlıyoruz? Nuh Aleyhisselam'ın gemisini illa tahtadan bir gemi olarak anlayan insana biz diyoruz ki, insan bedenin etten kemikten bir gemi olduğunu, fırtınanın ise içindeki şüphe ve vesvese olduğunu niye düşünmezsiniz? İçindeki fırtına dindikten sonra o aklın artık yerine oturur, o göz pınarından akan suya ey göz suyunu tut demesi yeterli olacaktır. Suyunu yutunca artık o göz göremeyecektir, o kulak duyamayacaktır. O kulakta da su vardır, o gözde de su vardır. O burunda da su vardır, o ağızda da su vardır. Yani Nuh Aleyhisselam'a burada bakacak olursak, kendimizi Nuh Aleyhisselam'ın yerine koyalım. Allahu Teala her nebisinin insanın farklı bir yönünü taşıdığını görürüz. Ama biz hep kendimizden uzak düşündük. Nebiler geldi geçti, biz o Nuh'un gemisine binemedik. Biz o suyun ne olduğunu, o vahiy suyunun kesildiğini anlamadık. Ey gökyüzündeki vahiy suyu, yani vahiy kesildi, hitap bitti, iş bitirildi. Şimdi Kur'an'ın vahyi var mı? Yok tabi. Vahiy suyu kesildi. Aklı olan insan vahyin hak katından gelen çok büyük bir hediye olduğunu anlar. Ebu Bekir radıyallahu anh'ın büyük kızı Esma radıyallahu anh bunu anlayanlardandı. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra bir gün Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anh Esma radıyallahu anh'ı ziyarete giderler. Esma radıyallahu anh ağlamaktadır. Babası ve Ömer onu teselli etmek için şöyle derler. Ey Esma, her insan ölümü tadacaktır. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de bir insandır. Bu kadar üzülme. Siz ne diyorsunuz? Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin öldüğüne üzülmüyorum ki. Peki niye ağlıyorsun bu kadar? Ben gök kapıları kapandı, vahiy kesildi diye ağlıyorum dedi. Peki Allah azze ve celle bir insanın akıl suyunu keser, karın suyunu keserse, nifas halindeki hanımın nifası gelmezse, bir insan abdestini bozamayı verirse ölür değil mi? Şöyle bir bakalım peki, Allahu Teala bir insana kendisini tanıtırken gözlerine bir azap verir mi? Verir. Kulunu imtihan eder. Onunla şükredecek mi? Sabredecek mi? İsyan mı edecek? O kulak suyunu alır mı? Alır. Kulak suyu tam çalışmadı mı ne yapar? İşitmez. Ey gök suyunu tut. Ağız suyu çalışmaz. Tiroid bezleri arızalıdır. Tükürük bezi artık tükürük salgılayamaz. Biz tükürük diyoruz ama bunlar ağız suyudur. Yediğinden adam tat alamaz. Baş semadır. Baştan aşağısı arz. Niçin böyle düşünmüyorsunuz? Hocam biz bunu düşünürsek o zaman herkes bizi deli sanır diyorlar. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile alay edenler geliyor benim aklıma. Şimdi söylediklerimizle belki alay edeceksiniz. Belki insanlar da böyle bir suyun olmadığını, bu bedenin Nuh aleyhisselamın gemisi olmadığını, o içindeki insanın Nuh olmadığını söyleyeceksiniz. Doğrudur. Çünkü siz ne Nuh olabilirsiniz ne de Nuh'a ümmet.
Siz Rahman'ın zikrinden yüz çevirenlere Allah bir şeytan musallat eder de o onunla debelenir durur. Ayet-i cellesini okuyun. Çünkü hakikaten Rahman'ın zikrinden yüz çevirmekteler insanlar. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi iki melek muhafaza eder. O sallallahu aleyhi ve sellemin yanından hiç ayrılmadan gözetirlerdi. Bir gün Cebrail aleyhisselam alay edenlerin beş kişinin ayaklarına, başlarına, karınlarına, tabanlarına vurarak diyor ki, Ya Resulallah, bu alay edenlerden artık kurtuldun. Bunlar çok yakında belalarını bulacaklar. Şu gurur, kibir ne kadar kötü bir şey. İnsanın aklı kapandı mı akıl suyuna ey arş suyunu tut denildi mi, onun akıl suyu tutuldu mu bakın ne yapacak şimdi. Gurur, kibir onun akıl suyunun tutulması oluyor. Kibir vazgeçilmez bir şekilde insanların belasını insanlara çağırıyor. Ve o beş kişi acı bir şekilde ölürken herkesten yardım istiyorlardı. Diyorlardı ki Muhammed'in Rabbi bizi öldürüyor. Fakat o çok şefkatli, ümmetine, sahabesine, ashabına, evladından daha çok şefkatli olan Nebi'den yardım isteyeceklerine Mekkelilerden yardım istiyorlardı. Bakın bir tanesinin ayağını işaret ettiydi ya, onun ayağına bir diken batmıştı ama yılanın soktuğunu görmüş, yılan soktu diyordu. Ayağı ve bedeni şişmiş ve ölürken beni Muhammed'in Rabbi öldürüyor, yardım edin diyordu. Fakat tövbe etmiyordu. Onun kibri var ya kibri, o kibri, o kibir, o iğrenç kibir var, insana neler yaptırıyor. Herkesten yardım istetirken Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den yardım istetmiyordu. Öbürü tuzlu balık yiyip su içmekten zevk alan bir adam. Öyle bir hal geliyordu ki arz suyunu tut diyordu, o suyu içtikçe susuzluğu dinmiyordu. Halbuki diğer zamanlarda da o tuzlu balığı yiyip seven bir insan, suyu içtikçe rahatlayan bir insan yine aynısını yapıyordu. Fakat suyu içtikçe susuzluğu artıyordu. Suyu içtikçe şişiyor, bevledemiyor, tuvalete çıkamıyor, çatlayarak ölüyordu. O da bağırıyordu. Muhammed'in Rabbi beni öldürüyor, yetişin kurtarın. Fakat kibri, gururu ona maniydi. O şefkatli, bütün alemlere, hayvanata, nebatata, insanlara merhametli, şefkatli Nebi'den yardım istemiyor, tövbe etmiyordu. Çünkü Allah Celle Celaluhu akıl suyunu kapatmıştı. Ey arş, suyunu tut denilmişti, aklı kibre tutulmuştu. Arz da suyunu yut denildi, o da artık bevledemiyordu. Öbür başına işaret edilen de öyle bir güneş hararetiyle vurulmuştu ki, Mekke'de onun halini görenler kendi çocuğu dahi onu tanıyamaz hale gelmişti diyorlardı. Peki ne olmuştu? Bütün azası, arzı, arşı artık suyunu çekmiş, onu simsiyah etmişti. Hiç kalpten ölen insanı gördünüz mü? Mosmor olur. Simsiyah kesilir, tanınmaz hale gelir. Yani insanlar tanınmaz hale gelebiliyor mu? Gelebiliyor.
Rabbimiz akıl suyumuzu açsın, göz suyumuzu çalıştırsın. Amin. Ey arş suyunu aç, yani gönül sularımız açılsın, baş akıl suyumuz açılsın da biz de anlayalım. Amin. Ey baş suyunu aç, ey beden sen de suyunu fışkırt da şu Nuh'un gemisi Hakk'a hayrete dalsın. Hakk'ı hayretle seyretsin, Hakk'ı gönül aynasında şöyle Subhanallah, Subhanallah diye aşkla, muhabbetle seyre dalsın. Çünkü Habibi Kibriya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki denize bakmak ibadettir. Şu gönül deryasına bir dalın da bir bakın hele. O deryada neler var neler. Ne güzellikler var, ne inciler var. Allah Celle Celaluhu onların önce akıl sularını, sonra hakkı ve hakikati görecek gözlerindeki suları, hakkı ve hakikati duyacak kulaklarındaki suları çekmişti. Ey baş suyunu tut denilmişti de akıl suları kesilmiş, akılları işlemez olmuştu. Bu surenin faziletinden okunduğu zaman insanlara verdiği şifadan bahsedelim. Bir de manevi sırlarını anlatalım. Göz suyun tutulsun diye bir insana beddua etsen acaba ne olur ki? Veyahut çocuğu düşen, çocuk düşüren bir hanıma bu ayetle dua edilse, Allah'ın izniyle çocuğu düşmez. Burnu kanayan bir insana ey arş suyunu yut, suyunu tut denilse, bu ayet-i celile okunsa onun burun kanaması geçer. Bakın çok kolay. İlim ne kadar basit. Öğrenilince çok daha güzel. Bir insanın boğazındaki tiroid bezleri tam çalışmasa, ağız suyunda yemeklerden tam lezzet alamasa, bu suredeki bu ayet-i celile okunsa o insan yediğinden tat almaya başlar. Bir insanın görme zayıflığı olsa, baş suyu göz zayıflığını giderir dese, bu ayet-i celileyi okusa bu insan için şifa bulur. Bu surenin, hocam bu surenin amma çok özelliği varmış diyorlar. Elbette var. Bir insanda prostat olsa bu demek ki ey arş suyunu tut denmiş, Allah-u Teala onu böyle tutuyor. Bu ayet-i celileyi okusa, Allah'tan bu ayetle şifa istese, Ya Rabbi bu arzın da suyunu aç dese, Allah-u Teala onu açar. Nifası durmayan hanım, yani bir hanımın hasta hali uzasa, geçmese bu ayeti okursa geçer. Peki zahiri sırlarını anladınız da batını niye anlamazsınız? Bu ayetleri okuyunca imanı kuvvetlenir. İman kemal bulur, fırtınası diner, şüphesi gider, esası ilmin sahibi olur, hak ve hakikate vasıl olur. Bu ayet-i celilenin sırları anlatmakla bitmiyor. Ama bizim insanımız bu ayeti anlamaktansa kendi hatasını gururuyla, kibriyle aklını yine kapatıyor. Dördüncünün ayağına bir ok ucu batıyor. Fakat hanımların gözünün önünde çıkartmayı, halkın gözünün önünde eğilmeyi zayıflık atfettiğinden ayağını ucuna basa basa gidiyor. Bir şey olmayacak diye. Bilmiyordu ki gafil, bilmiyordu ki Allah onun akıl suyunu kapattı. O kibir onun aklının kapanmasına vesile oldu da ok yarasından öldü. Sonuncusu ise eşeğinden düşüyor ve bir tekme yiyor.
Beyni zonklayarak Muhammed'in Rabbi beni öldürüyor diye çığlıklar ata ata fakat yine aynı şekilde Allah'ın Resulünden medet ummadan geberip gidiyor. Rabbi Zülcelal Hazretleri anlama gücümüzü arttırsın. Yefkahu kavli sırrı versin inşallah. Bizim de dilimizin bağını çözsün, bize de anlatmayı, anlamayı ihsan etsin. Adamın birisi vefat ederken çocuğuna vasiyet ediyor. Evladım şu keseyi al, şu altınları topla, en ahmak insana ver. Benim sana vasiyetimdir diyor. Çocuk dağ, bayır, şehir, kasaba geziyor. Her ahmağım diyenin yanına varıyor, kendi bildiğince soruyor, soruşturuyor. Hazreti İsa aleyhisselam bir gün kaçarak gidiyor. Soruyorlar, nereye, neyden kaçıyorsun ya Nebi? Diyor ki ahmaktan. Bu ise tam tersine. Ben ahmağın peşine düştüm, ahmak arıyorum diyor. Bir yerde bir kalabalık görüyor, insanlar toplanmış, çığlıklar, bağırışmalar. Varıyor çocuk usulünce soruyor. Ne oluyor? Diyorlar ki padişahın sadrazamına gazabı yükselmiş, bir hatasından ötürü sadrazamı öldürecek. Bütün halka ibret olsun diye halkın önünde boynunu vurdurtacak. Ondan sonra da tören yapılacak. Yerine geçen o sadrazamın üstüne basıp geçerek sadrazam olacak. Çocuk herkesten ince bir anlayışa sahip seyrediyor. Bakıyor ki sadrazamın kellesi bir yana, gövdesi bir yana. Yeni gelen sadrazam ise kaftanların başındaki sarığının cümbüşüyle, o ihtişamıyla o öldürülen sadrazamın üstüne basarak geçip oturuyor koltuğuna. Herkes hayırlı olsun, iyi olsun diye kutlarken çocuk aradan sokuluyor. Efendim benim babamın vasiyetiydi, bu altını size verdi. Anlayamıyor sadrazam. Diyor ki bunun bir hikmeti vardır. Yani senin baban sadrazama bu altın ver diye mi vasiyet etti diyor. Yok diyor. Babam bana dünyanın en ahmak adamına bu altınları ver diye vasiyet etti diyor. Ne demek istiyorsun sen bana? Şimdi ahmak mı diyorsun? Evet ahmak diyorum. Nasıl, ne diye ahmak dersin? Gördüğünden ibret almadın da ondan diyor. Bu ihtişam, bu depdebe birinin üstüne basıp geçerken senin ibret almamana vesile oldu diyor. Ben olsaydım geçmezdim. Ahmak olmasaydın sadrazamlığı kabul etmezdin diyor. Ahmak olmayan o sadrazamlığı kabul etmez ya. Ahmak olmayan gururu, kibri, benliği kabul etmez ya. İnsanlara bakın şimdi hiç ibret alırlar mı? Gözleri perdeli, gönülleri perdeli. Hani ayet-i cellede buyuruyor ya. Şüphesiz biz onu anlamaları için kalplerine perdeler gerdik. Şüphesiz biz onu anlamamaları için kalplerine perdeler gerdik. Kulaklarına da ağırlıklar koyduk. Sen onları hidayete çağırsan da artık ebediyen hidayet bulmazlar. Kehf diye isimlendirilen sure elli yedinci.